Herkese merhaba. Bugünkü videomda Xmax motorumda olan aksesuarları size tanıtacağım. Burada görmüş olduğunuz deflektör, rüzgar deflektörü. Boyum 1.90, benim için yetersiz kaldı. Daha uzununu bulabilirseniz daha uzununu almanızı tavsiye ediyorum. Rüzgarı kesmesi için. Ayarlaması şu şekilde. Buradaki mandalı kendinize doğru çekiyorsunuz. Çekip yukarı itiyorsunuz. 4 tane alyanı sıkarak bu plastiği camla buluşturuyorsunuz. Bu şekilde kalıyor. Gayet sağlam. Kör nokta aynası. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde uç bölümlerine taktım. Telefon tutucu. Su geçirmiyor. Bu şekilde. Arkasında navigasyon bar. Ona bağladım. Burada gidon barını görüyorsunuz. Gidon barının üstünde bir adet suluk var. Sulukta da bir adet ses bombası. Ses seviyesi gayet yeterli. Markası JBL, model Flip 5. Bu şekilde. Aşağıda görmüş olduğunuz gibi tank ped uygulamaları. Benzin döküldüğü zaman plastiğe çok zarar vermeden silebilmem için yaptım. Şöyle artçının bineceği yerde de bu şekilde ayağının değeceği yeri çizmesin diye böyle bir tank ped. Şöyle görmüş olduğunuz gibi metal paspas seti. Bu şekilde. Evet, görmüş olduğunuz gibi 4 adet sis farı, çakar modlu. Bu şekilde çalışıyorlar. İki tanesi delici. Üstte kalanlar mercekli. Karşı tarafa uzun bir ışık gönderiyorlar. Kare şeklinde. İkisi de kare. Bu şekilde. Üst tarafta sinyallerde LED sinyal ampulü kullanıyorum. Şu şekilde göstereyim. Parlaklığı bu şekilde. Elcik ısıtma bu şekilde. Buradaki tüm ürünlerin linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eksik olan bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arka sinyal ışıkları da görmüş olduğunuz gibi LED ampul ile değiştirildi. T10 Jambus bu şekilde yanıyor. Gayet güzel, kaliteli. Bu şekilde orijinal olmayan bir sırt dayama kullanıyorum. Xmax yazılı, karbon sulu kaplamalı. Görmüş olduğunuz gibi.
Sele kılıfı kullanıyorum. Şöyle bir egzoz kullanıyorum. Akrapovic. Egzoz koruma demiri kullanıyorum. Şu arkada görmüş olduğunuz gibi bir tane çamurluk kullanıyorum. Bu şekilde. Sonra da şurada bir yine kendi icatlarımdan olan elektrikli sele açma tuşu. Bu şekilde tuşa basıyorsunuz. Seleniz açılıyor. Böyle. Sele içinde de bu şekilde 12 volt çakmaklık girişi. 2 tane de 5 volt 2 amper USB çıkışı var. Telefonu şarj etmek için kullanıyorum. Bu şekilde. Kaskım da böyle. Nexx'in VTS2 modeli. Şöyle. Üzerinde görmüş olduğunuz gibi pinlock var. Bu şekilde bir kask. Gayet güzel, gayet memnunum. Sertifikasını gördünüz. Güvenlik için şöyle Spy 5000. Şu an motor açık diye çalışmıyor. Bu şekilde bir Spy 5000. Bir de Armor marka zincir. Zincirin yanında gelen kilidi. Bu kilit aynı zamanda disk kilidi olarak da kullanılıyor. Bu şekilde yanında 4 tane anahtarıyla geliyor. İçerisinden bir de bu şekilde Kovix'in bu hatırlatıcı zinciri çıkıyor, ipi çıkıyor. Bu şekilde bir kılıfıyla geliyor.